Şimdi özelliklerine tekrar geçelim. Neler sağlar? Ne tür yararlar sağlar? Yine bahsedeceğiz ama en ilk aklımıza gelenleri bir sıralayalım. Programlardaki karmaşıklığı azaltır. Tekrar yazılan kodlardan bizi kurtarır ve programı kısaltır. Yoksa buradaki kodlar, bakın şu anda 196, en az 300-500 satır olurdu. 500 satırı 3'te birine yaklaşık kısaltmış oluyor. Burada direkt örneğini görüyoruz. Değişikliklerin yapılmasını kolaylaştırır. Bir yerde yapılan değişiklik ile her yerde değişmiş olur. Bunu gördük. Hata durumunda tüm programın değiştirilmesi gerekmez. Fonksiyon düzeltilerek devam eder. Bu önemli. Hatalar olabiliyor. Burada fonksiyondan kaynaklanıyorsa bunu düzelttiğimiz zaman bütün programdaki hatayı düzeltmiş oluyoruz. Anlaşılır ve işlem yapması kolay programlar anlaşılır, okunabilir programlar oluşturulabilir. Evet, baktığınız zaman kolayca anlayabilirsiniz. Dosya alıyor, sepet güncelliyor, sepet oluşturuyor, sepet var mı bakıyor. Bunları anlayabilirsiniz. Ancak biz sepet oluştur demeseydik burada bakın bu kodları gördüğümüz zaman bu ne diyebilirdik. Daha anlaşılır, daha sade kodlar var. Buradaki 196 satırımızı dilersek boşlukları yok ederek çok daha kısaltabiliriz. Zaten bu yaklaşık 100 satırlık bir kod. Buradaki boşlukları alabilirsiniz. Bu da bir tercih. Çok anlaşılır bir hale çevrilmiş oluyor. Bizim yorumlarımız zaten anlaşılırlığını artırıyor. Baktığımız zaman daha önce bahsetmiştik, yorumlar sayfaların anlaşılırlığını artırır demiştik. Burada mesela sayfa için gerekli fonksiyonlar alınıyormuş. Burada güncelleme olacaksa güncelleme fonksiyonu çalışıyormuş. Sepet ekle işlemleriymiş. Evet, ilk konularda bahsettiğimiz yorumlar bu şekilde. Biz bu sayfaya dışarıdan gelen birisi olarak buradaki değerleri okuyarak kolaylıkla anlayabiliriz ve üzerinde işlem yapabiliriz.